Köylü pazarındayız Mucur. Yerli sarımsak yerini almış tezgahta. Ablacığım kilosu kaç lira?
75.
75 lira. Tut yerini almış. Anneciğim kolay gelsin, bereketli olsun. Bu meyveler senin bahçenin değil mi? Burası Mucur. Perşembe pazarındayız, köylü pazarındayız. Anneciğim kolay gelsin, bereketli olsun. Hangi köyün?
Ay doğmuşum.
Ay doğmuş köyünün.
Ay doğmuşum.
Doğru hocam da vallahi kurtarmıyor.
Ay doğmuşum.
20 liraya
Arkadaşlar bak ben burada bir şey gördüm.
bunu 25 liraya alacağım.
Anneciğim bu kangalı nereden getirdin? Hangi köyün kangalı?
Alma hocam ya.
Kendim Burnalıyım da
Vallahi alma.
Burnu ağrılısın. Evet.
Kuzyurdunun
Yüz yurduna arkadaşlar bu kangal. Şu görüyorsunuz değil mi? <laughs> Kışkını biz kangal kışkını.
ışkını.
Sütün kilosu kaç lira anneciğim?
Bidonu 120 de.
Evet.
5 kilosu kaça geliyor? Sen hesap.
Evet. 25 lira. Hı, tamam kolay gelsin. Bereketli olsun. Nasıl?
Çiftçi öldü çiftçi.
Nasıl?
Onda üretiyor taş kalıyor.
Çiftçilik öldü.
Değil mi?
Ee, zam yok, bir şey yok.
Buğdaya zam iyi olmadı değil mi?
Yok. Olmadı. İtalya şey, fabrikanın buğdası duruyor, Amerika'da buğda geliyor. Ne olacak çiftçinin hali?
Ukrayna'da buğda geliyor.
Konuş anneciğim, söyle anneciğim.
Ukrayna'da buğda geliyor.
Ha, annem ne söylesin?
Sen fi- fiyat mı az, fiyat mı az?
Hayat az, geçim zor.
50 50 kuruş 1 lira ne? Gübrenin tonu hemşerim 25 milyar olmuş.
Evet.
Gübrenin tonu.
Gidemiyor.
50 kuruş 1 lira bu yani para değil yani. Bu utandırıcı bir şey yani.
Evet. Evet.
10 lira maaş neyle geçineceksin?
Emekli e, tüken satıyor.
Mecbur.
Emekliyiz kangal tikeni satıyorum diyen.
Aa, emekli kangal tüken satıyor.
Utandırıcı bir şey yani. Vallahi bak.
Nasıl geçinecek?
Bak hele evvel evim yok diyordum. Evim var gidemiyorum korkumda. 10 lirayla aç kalırım şehirde.
Doğalgaz para.
Yani.
Ne oluyor hacı?
Bereketli olsun, kolay gelsin. Bugün Mucur'un pazarı.
Sağ olasın. Evet hoş geldiniz abi.
Sağ ol. Yaprağın kilosu kaç lira?
Abi bağda bahçede topluyor şunu 70-80 liraya veriyor.
Evet.
Ama şunun bağısını bu göçütme 15 lira 10 lira.
Evet.
Bu para mı yani? Bunun tohumunu iki buçuk milyara alıyoruz.
Evet.
Hadi kazan nasıl kazanacaksan? Bir kilo e, buğda 10 lira.
Ne abi var mı bu sene burada?
Bir kilo gübre 25 lira. Bu olur mu yani?
Mazot.
Vicdan lazım yani. 50 kuruşa çiftçi bitti bitti. Ağlıyoruz eve ne götüreceğiz ya şimdi? Aa şunu satacağız da eve götüreceğiz.
Kolay gelsin.
Bu kadar mı olmaz yani?
Evet.
Elini acık vicdanınıza koyun.
Bir litre mazotun kırk olmuş. Neyle gelip gidecek?
Aha yine 2 lira zam geldi. 2 lira yine zam geldi.
Mazota değil mi?
Ha mazda yine 2 lira zam geldi.
Emekliye zam yok.
Hani düşüyordu?
Gübre ikramiyesi şey, kurban parası yok.
Memleket güzelliğe gidiyordu. Hani memleket güzelliğe gidiyordu.
Yumurta sattım ekmek alacağım.
Ne yaptın abi?
Yumurta sattım ekmek alacağım.
Yumurta sattın.
He, köyden geldim.
Köyden geldin. Hangi köylüsün abi?
Kabaca şimdi Pınarkaya oldu.
Hı.
Baksana.
He.
Gördüm.
Bunu 25 liraya alacağım.
Anneciğim bu kangalı nereden getirdin? Hangi köyün kangalı?
Alma hocam ya.
Kendim Burnalıyım
Vallahi alma.
Burnu ağrılısın. Evet.
Huzurdunun
Yüz yurduna arkadaşlar bu kangal. Şu görüyorsunuz değil mi? <laughs> Kışkını biz kangal kışkını.
ışkını.
Sütün kilosu kaç lira anneciğim?
Bidonu 120 de.
Evet.
5 kilosu kaça geliyor? Sen hesapla.
Evet. 25 lira. Hı, tamam kolay gelsin. Bereketli olsun. Nasıl?
Çiftçi öldü çiftçi.
O da üretiyor taş kalıyor.
Nasıl?
Çiftçilik öldü.
Değil mi?
Ee, zam yok, bir şey yok.
Buğdaya zam iyi olmadı değil mi?
Yok. Olmadı. İtalya şey, fabrikanın buğdası duruyor, Amerika'da buğda geliyor. Ne olacak çiftçinin hali?
Ukrayna'da buğda geliyor.
Konuş anneciğim, söyle anneciğim.
Ukrayna'da buğda geliyor.
Anlamaya söylesin.
Sen fi- fiyat mı az? Fiyat mı az?
50 50 kuruş 1 lira ne?
Hayat az, geçim zor.
Gübrenin tonu hemşerim 25 milyar olmuş.
Evet.
Şehirde evimiz var gidemiyor.
Gübrenin tonu. 50 kuruş 1 lira bu yani para değil yani.
Gidemiyor. Aç kalırız diyor. 10 lira maaşla geçilir mi?
Bu utandırıcı bir şey yani.
Evet. Evet.
10 lira maaş neyle geçineceksin?
Emekli e, tüken satıyor.
Mecbur.
Emekliyiz kangal tikeni satıyorum diyen.
Aa, emekli kangal tüken satıyor.
Utandırıcı bir şey yani. Vallahi bak.
Nasıl geçinecek?
Bak hele evvel evim yok diyordum. Evim var gidemiyorum korkumda. 10 lirayla aç kalırım şehirde.
Doğalgaz para.
Yani.
Ne oluyor hacı?
Kolay gelsin ablacığım.
Sağ olun, hoş geldiniz.
El, kıska büyük kıska iyi oluyor he? 50 lira. Kozalak.
Evet.
Hangi köyün?
Aydoğmuş.
Aydoğmuş, Mucur'un Aydoğmuş köyünden.
Mucur'un Aydoğmuş.
evet arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Kendin üretiyorsun bunları abla?
Yok, ben Aydoğmuşlardan alıyorum.
Alıyorsun onu. Tamam abi. Bereketli. Sarımsak yeni ürün.
Hepsi yeni ürün bu kiraz.
Kiraz nerenin bu kiraz?
Bu kiraz da kışın.
Kırşehir'in. Hı.
Yerli kirazlar.
Yerli kiraz.
Gayet güzeller.
Çiçek almış yerini.
Gülleri, yapraklarımız.
Sütün bir de-
70 80 lira.
Kilosu kaç lira abi? 60 lira.
He? Sana sana 50 de.
Ne hala 20 sene.
Gel.